Sanal Öncü kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere birkaç diziden bahsettim. 11-22-63. Ünlü yazar Stephen King'in romanından uyarlanmış olan mini seri olarak oluşturulan dizi 8 bölümden oluşmaktadır. Dizi, lisede İngilizce öğretmeni olan Jake Epping'in karakterini merkezine alıyor. Bir lokantanın deposunun geçmişe açıldığını fark eden ve zamanda geriye giden Epping, John F. Kennedy suikastini önlemeye çalışacak. Ancak işler çok geçmeden sarpa saracak. Zira kahramanımız Lee Harvey Oswald engeline takılacak ve hayatının aşkı ile karşılaşacak. Yönetmen koltuğunda James Strong yer almaktadır. Başrollerinde ise James Franco ve Sarah Gadon bulunmaktadır. Banshee. Usta bir hırsız olan Lucas Hood 15 yılını hapishanede geçirir. Özgürlüğüne kavuştuktan sonra eski sevgilisini aramaya koyulur. Sevgilisini bulmak için küçük bir kasaba olan Banshee'ye gider. Lucas burada rahat edebilmek için öldürülen bir polis şefinin kimliğine bürünür ve geçmişi ile bağlantılı olan insanlarla savaşmak zorunda kalır. Yönetmen koltuğunda Greg Yaitanes'in bulunduğu bu yapımın başrollerinde Anthony Starr ve Ivana Milicevic yer almaktadır. Black Mirror. Black Mirror, her bölümün senaryosunun farklı kalemlerden çıktığı ve yönetmen koltuğunda farklı insanların olduğu distopik bir kurgudur. Her bölümü tek bir film gibi ama mantıken aynı konu üzerinden farklı bakış açılarıyla anlatıldığını görebiliriz. Bu bilim kurgu dizisi, insanlığın en görkemli buluşlarının ve en karanlık içgüdülerinin zıtlaştığı karmaşık ve teknolojiyle dolu bir yakın geleceği konu alıyor. Mr. Robot. Çocukluk yaşlarından beri ailevi şiddete maruz kalmış ve asosyal olan Elliot, bir siber güvenlik firmasında tam zamanlı olarak çalışmaktadır. Psikolojik sorunlarla mücadele eden Elliot, dünya devi ekonomik güçlere sahip olan işletmeleri devirmek amacını güden bir hacker grubu kurar ve mücadelesi başlar. Yönetmen koltuğunda Sam Esmail'in bulunduğu yapımın başrollerinde Rami Malek ve Portia Doubleday yer almaktadır. Peaky Blinders.
Bu dizi gerçek hayatta var olmuş olan Peaky Blinders isimli çeteyi konu almış suç drama konulu bir dizidir. 1919 yılında İngiltere Birmingham'deki bu suç çetesinin başında ne pahasına olursa olsun yükselmeyi kafasına koymuş acımasız mafya babası Tommy Shelby vardır. Bu dizinin yönetmen ve yazar kadrosunda Tom Harper başta olmak üzere 4 kişi bulunmaktadır. Sense8 Dizi, dünyanın 8 farklı yerinde yaşayan ve gizemli bir şekilde birbirleriyle bağlantıları olan 8 ayrı kişiyi merkezine alıyor. Karakterlerimiz gizemli bir şekilde birbirlerini günlük hayatları içerisinde görmeye başlayacaklar. Birçok zor zaman birbirlerine yardım edecekler. Ama bir problem vardır ki hepsinin ortak düşmanı Whispers tümünü öldürmek için elinden geleni yapacaktır. Yönetmen koltuğunda Lana Wachowski bulunmaktadır. Oyuncu kadrosunda ise Tuppence Middleton, Max Riemelt, Brian J. Smith gibi ünlü isimler yer alıyor. The 100. Kass Morgan'ın aynı isimli kitap serisinden uyarlanan The 100, bir kıyamet sonrası nükleer savaş dünyayı yok ettikten 97 yıl sonra insanlıktan kalan tek örnekleri barındıran bir uzay gemisinin kaynakları tükendiği için 100 genci dünyayı tekrar insanlarla doldurmak için geri dönmesini anlatıyor. Yönetmen koltuğunda Dean White'ın bulunduğu yapımın oyuncu kadrosunda Eliza Taylor, Bob Marley, Mary Avgeropoulos bulunmaktadır. 13 Reasons Why. Jay Asher'ın aynı adlı kitabından uyarlanan 13 Reasons Why, lise çağındaki bir genç bir gün okuldan eve döndüğünde odasında gizemli bir kutudan çıkan kasetleri buluyor. Clay, kasetlerden 2 hafta önce intihar eden hoşlandığı kız Hannah'ın hayatına son verme kararını almasının 13 sebebini öğreniyor ve bunun üzerine yaşanılanlar anlatılıyor. Yönetmen koltuğunda Tom McCarthy'nin yer aldığı yapımın başrollerinde Dylan Minnette ve Katherine Langford vardır. Vikings. Tarihsel drama türünde olan bu diziyi Vikinglerin ve Kral Ragnar'ın hayatını konu ediniyor. Ragnar Lodbrok ve oğlu Bjorn'un maceraları, savaşları ve yaşamlarının anlatıldığı dizi, bazı bölümlerde Viking kültürünü başarılı bir şekilde işleyerek izleyiciyi hikayeye bağlıyor. Michael Hirst'ün yazdığı bu yapımın yönetmen koltuğunda Ken Grady bulunuyor. Oyuncu kadrosunda ise Travis Fimmel ve Katheryn Winnick gibi ünlü isimler yer almaktadır. You.
You, Caroline Kepnes'in aynı isimli romanından uyarlanan bir Netflix dizisidir. Dizi, zeki bir New Yorklu olan Joe'nun işlettiği kitapçıya gelen Beck adındaki kadına ilk görüşte aşık olmasıyla başlıyor. Beck'i elde etmek için teknoloji kullanmaya ve onu her yerde takip etmeye başlar. Sonunda Beck'in takipçisi olmaktan çıkıp erkek arkadaşı olmayı başarır. Ancak Joe'nun takıntılı hali artarak devam edince işler içinden çıkılmaz bir hal alır. Yönetmen koltuğunda Lee Toland Krieger'ın bulunduğu bu yapımın başrollerinde ise Penn Badgley ve Elizabeth Lail yer almaktadır.